Bu kokoreç. Bu da Erdal Usta. İyi bir kokoreç için olmazsa olmaz kaliteli bağırsaklar Balıkesir'de yetişen süt kuzularından elde ediliyor. Temizleme ve sarım işlemi yapılan kokoreçler kömür ateşinde pişirilmeye bırakılıyor. Pişen kokoreçler dilimlenip ızgaranın üzerinde kızartılıyor. Usta kızaran kokoreçleri alıp üzerine baharatları döküp bıçak ve spatula yardımıyla hızlıca doğruyor. Daha sonra kokoreçleri içi kızaran yarım ekmeğin arasına seriyor. Üzerine bolca kekik serpiştirip ekmeği kapatıyor. Farklı tariflerle hazırlanan birbirinden lezzetli kokoreçler sunum tabağına alınıyor. Yanına Erdal Usta'nın gülümsemesi de eklenince Balıkesir oluyor.